Israî. Davanda arkandayız abi Davanda arkandayız cihad ediyorum. Ben Allah yolunda cihad ediyorum Rabbim biliyor benim niyetimi Doğruluk Allah'ın yeryüzündeki kılıcıdır Neye vurursa onu keser Doğrudur abi kılıcıdır. davanda arkandayım Bir baba çocuğ çocuğunun cesedini Dilim dilim doğranmış poşette saklıyor Çığlık atıyor Yanındaki arkadaşı öbür çocuğu içine alıyor diye Ne diyor biliyor musun Korkak diyor Allah yolunda gitti diyor Bir şey olmaz diyor ben de bu taksitle aradı, al, gezdiğim arabayla hava adam Bekleyeceksin, bekle. Korkak ümmet. Ben de bu taksidini daha ödemedim ödemediğim arabayla gezmekten utanıyorum kardeşim. Ben bunu o zulüm için bir çocuğun Netanyahu Allah sana lanet etsin. Allah sana lanet etsin demesi için yapıyorum. İster inan ister inanma. Benim korkaklarla işim yok. Sen adamsın. Allah'a emanet ol abi. Allah senin Allah'a emanet, Allah Allah emanet ol abi.